Otoritelerin yani uzmanların bu konuda size yaklaşımı nasıl? Maçın genelinde.
E, maçın geneli olarak benim e, çok e, mükemmel bir müsabaka yönettiğim e, yorumları yapılmak.
Sahaya çıkıyoruz. İyi oynayan taraf kazansın diyorum.
Altay Galatasaray maçının hakemi Serdar Çakman. Takım kaptanları Erdal ve Zafer. Maça Altay takım başlıyor. Dimitrov'un pası Sinan. Yusuf kullanıyor serbest vuruşu Galatasaray'da.
Pozisyonda bir gol yaptı. Bunun karşılığında biz elimize geçirdiğimiz bir pozisyonu değerlendiremediysek tabii ki bu mağlubiyetin nedenlerini de kendimizde, takımımızda aramamız gerek.
Es ist eigentlich schade, wenn man solch eine Unterstützung vom Publikum hat. Es ist ja fast ein Heimspiel, dass man da die Chancen, die man hat, nicht zu Toren ummünzt und der Gegner alleine klar bekommt.
Kaybedilmemesi gereken bir maçtı.
Das Spiel nach Hause. Aber die Schuld muss man sonst
Bu mağlubiyeti kabul etmemiz mümkün değil.
Evet sevgili seyirciler, kimsenin beklemediği bu şok yenilgi sonrasında Galatasaray'ın Alman panzeri Stumpf sinirinden ağlıyordu. Galatasaraylı futbolcularda büyük üzüntü vardı.
Unterschiedliche Spiele. Pokal hat seine eigenen Gesetze in der Meisterschaft, äh, wird sich zeigen, wie dann der Tabellenstand ist, was uns da schon für ein Ergebnis helfen kann. Aber wir müssen hier in Istanbul beim ersten Spiel vorlegen, damit wir dann in Trabzon in Ruhe spielen können.
Kupayla tabii lig ayrı diyor. E, kupada ki e, olanlar e, ligde yaşanmayacak. Lige o güne kadar neler olacak bilinmez ama kupada burada ilk oynayacağımız mücadeleyi farklı bir sonuçla alıp bunu rövanşı rahat çıkacağız.
Rövanşa rahat çıkmak için.
Fenerbahçe örneğini gösterdi biraz önce.
Evet, hafta içinde bazı gazete basın, ulusal basında bazı olaylar yazıldı ama yani kesinlikle bu doğru değil. Ben Adnan Bey'le gerçekten görüştüm. Gidip e, teklif geldi. Ben de yazıhanesine gidip görüştüm. Adnan Bey'le bazı e, alış fikir alışverişinde bulunduk. Fakat ne Galatasaray'la ne Fener'le ne Beşiktaş'la hiçbirine anlaşma imzalamadım. Yani sadece görüşmeler yapılmıştır. Bana kendileri fiyatlarını sormuştur. Ben kendilerine Kocaelispor şampiyon olduktan sonra sezon bitiminde yani bir Haziran günü Kocaelispor'la anlaşamazsam onlar
İkinci yarıya hızlı başlıyor yine Beşiktaş. Büyük Metin ceza sahası içinde. Orta Demirovic elle müdahalesi ve karar penaltı. Hasan Ceylan penaltı noktasını gösteriyor. Kayserisporların itirazı geçersiz. Maçta ellinci dakika ve penaltı kazanıyor Beşiktaş. Penaltının oluşumu ekranda. Demirovic sarı kart görüyor maçın hakemi Hasan Ceylan'dan. Feyyaz kullanacak penaltıyı. Feyyaz ve top ağlarda gol. Beşiktaş bir, Kayserispor sıfır.
Konuştu. Ve diğer kritik pozisyonlarla ilgili olarak Özcan Gürkaynak, Ercan'la beraber.
Sayın Gürkaynak, stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizi sormalı.
Çok sağ olun. Evet, hemen tartışmalı pozisyonlarımıza geçelim isterseniz.
Hay hay.
İlk pozisyonumuz maçın hakemi Zihni Aksoy'da.
Hay hay.
Fenerbahçe Gaziantepspor maçının hakemi pozisyonda hata yaptığını kabul etti. O pozisyona çok kısa bir değinebilir miyiz?
Hay hay.
Her şeyden önce şu memnuniyetimi belirtmek istiyorum.
Pozisyon öyle diyorsunuz.
Evet.
İkinci pozisyon, karşılaşmanın ikinci yarısı, son anlar. Kayserispor atağı ceza sahası içinde Rıza'nın yaptığı bir hareket var. İki Beşiktaşlı oyuncular arasında en son Rıza'nın yaptığı bir hareket var. Size göre bu hareket dokuz kusurlu hareketten biri mi?
Evet efendim.
Penaltı mı?
Ee, burada deminki kararına iştirak edemeyeceğim. Deminki doğru kararına iştirak edemeyeceğim. Burada gerçekten Rıza'nın yaptığı evvela bir itme artı var. Arkadan bir çelme hareketi gözüküyor ekranda.
Evet.
Dolayısıyla yalnız burada bir noktaya işaret etmek.
Stada gitmiyor, hasılat düştü ve bir anlamda İtalyan Ligi'nin heyecanı kalmadı. Ama uzun zamandır koruduğu yenilmezlik unvanını az kalsın Foggia önünde kaybediyordu Milan takımı. Avrupa'dan futbol görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz.
bin dokuz yüz doksan birde Bari'de mağlup olmuştu Milan. elli üç maçta yenilmiyor. Rakibi Foggia. Tribünlerde yirmi dört bin yüz seyirci. İtalya Ligi sıfır, Samsunspor bir. Playoff'ta puan durumu ilk iki sıra. Birinci sırada Samsunspor iki maç altı puan. İkinci sırada Demirçelik Karabükspor iki maç altı puan. Samsunspor'un averajı daha iyi.
Avustralya Açık Tenis Turnuvası iki Amerikalı sporcuyu zirveye çıkardı. Bu Avustralya Açık Tenis Turnuvası'nı tek erkeklerde geçen yıl kazanan Courier ile Monica Seles bayanlarda şampiyonluğa ulaştılar.